Herkese merhaba arkadaşlar. Özge ve Gökberk Demirci ile ilgili müthiş haberlerimiz var. Resimde gördüğünüz detayda olduğu gibi Özge ve Gökberk aynı bahçede resim çekip sosyal medya hesaplarında paylaşmışlar ama ayrı ayrı. Resimlerin neredeyse hepsini inceledik ve müthiş detaylar yakaladık. Son zamanlarda Özge Yağız, Gökberk Demirci'nin babasıyla ard arda fotoğraflar çekti ve bunlar sosyal medyada birçoğumuz tarafından görüldü. Resimleri incelediğimizde Özge'nin farklı kıyafetlerle aynı mekanlarda resimler çektiğini fark ettik. Gökberk'in de aileyi sık sık ziyaret ettiğini biliyoruz. Özge Yağız'ın paylaştığı fotoğraflardaki bahçe Gökberk Demirci'nin evinin arka bahçesi. Ya çok sık Özge Yağız Gökberk Demirci'yi ziyarete gidiyor ya da birlikte yaşamaya başladılar. Ne diyelim, mutluluklar diliyoruz ama aşklarını bizimle paylaşıp göz önünde yaşasalar keşke. Gerçi fanlar bir kafede resimlemiş, onu da paylaştım. Ama çıkıp birlikteyiz deseler biz de mutlulukları için dua ederdik. Çok şey mi bekliyoruz? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda yazmayı ve güzel temennilerinizi çiftimize ulaştırmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.